Evet, merhaba arkadaşlar. Ben iPhone'umu <laughs> aldıktan sonra bir markete uğradım. Ondan sonra evime geldim. Size neler aldığımı gösteriyorum. Ondan sonra yapmaya başlayacağım. Bugün pizza yapacağız. Sadece pizza altlığı aldım. Hemen göstereyim. Şöyle bir tane Alman simidi almıştım. Onu kemirdim yolda gelirken çünkü çok acıktım. Yapacak bir şey yok. Şöyle pizza altlığı aldım. Bunlar yarı pişmiş pizza altlığı. İki tane var içerisinde. Orta boy. Üzerine istediğin malzemeyi koyup fırına veriyorsun. Bir tane düz aldım. Aa, blumkolluymuş, karnabaharlıymış. Süper. Karnabaharlı pizza altı aldım. Bir tane biberli pizza altı aldım. İkili bunlar. Şu an 4 tane orta boy pizzamız oldu. Bir tane şöyle karışık içinde mantarların, soğanların, işte birçok sebzenin olduğu bir iç aldım. Pizzaları sebzeli yapmayı planlıyorum. Peynirli ve sebzeli. Bir tane şöyle Bospaden Stolen Kaas. Şeyli, otlu peynir diyelim ona biz. Bir tane Aardappel kraten, burada kratin diyorlar ama kraten diyoruz Türkiye'de biliyorum. Ama bu şey kırmızı patatesli. İnanılmaz güzel gözüküyor. Bir tane bunu aldım. Biz hep normalini alıyorduk kremalı. O yüzden bunu denemek istedim. Pizzanın üstüne peynir aldım şöyle karışık pizza pasta mix, makarnanın üstüne de koyabiliriz diyerekten. Bir tane manchego peyniri aldım. Bu peynir şarapla beraber muhteşem gidiyor. Karpuzla beraber muhteşem gidiyor. Her şeyle beraber <laughs> muhteşem gidiyor. O yüzden bu peyniri çok seviyorum. Manchego peyniri aldım bir tane. Bir tane havuçlu lavaş aldım. Şöyle beşli altılı. Ondan sonra bir tane şöyle pancarlı lavaş aldım. Kaçlıymış bunlar merak ettim ben de. Altılıymış. 2 dakika pişirmeniz iyi oluyor. Bunları sabahleyin tost yapıyorum. Peynir koyuyorum arasına. İşte tavuk jambon vesaire koyup tostu ikiye katladığın zaman muhteşem. Bir tane ya da iki tane inanılmaz iyi geliyor. Pizzayı yaparken bir tane mascarpone peyniri aldım. Bununla tiramisu yapıyorlar genelde. İnanılmaz lezzetli bir peynir. Yani şöyle çok bir lezzet yok ama bir şeylerle karıştırdığın zaman çok iyi form sağlıyor. Match oluyor birbirine. Ondan sonra bir tane Sıragaut kalıp dana şeyi aldım. Şöyle işte kruvasanların üstüne koyabiliyorsunuz. Böyle küçük ekmek parçalarının üstüne koyup böyle ortaya kanepeler yapabilirsiniz. O yüzden böyle bir tane aldım. Belki pizzaya da eklerim. Ondan sonra başka ne aldım? Bir tane light yemek kreması aldım. Bir tane de normal Yemek kreması aldım, light değil. Toplamda Lidl'a kaç para ödedim? 28 euro 45 cent ödedim. Şimdi bunları kenara koyuyoruz. Ondan sonra Blokker diye bir markete uğradım. Orada böyle ne ararsan bulabilirsin. İşte orayı videosunu çekemedim. Çünkü son böyle kapanışa 10 dakika vardı. Girdim hemen ihtiyacımı aldım. Ya benim lavabom tıkanıyor. Bayağıdır şey arıyorum. Pompa arıyorum. Pompa bulamıyordum. Bir tane pompa buldum. İnanılmaz güzel. Böyle masaya şey yaptım. Çekmesi bayağı zor. Bayağı işimi görecek bir şey. Lavabo, mutfak lavabosu çok tıkanıyor. Onunla işimi halledeceğim. Ondan sonra TK Maxx'e girmiştim telefon kılıfı alacağım diye. Sonra telefon kılıfı bulamadım. Ben ne aldım? Bu Zühtü'ye yılbaşında <laughs> giysin diye şöyle ayaklarını geçiriyor ama kuyruğu poposu dışarıda kalıyor. Böyle bir üst aldım. Bunu da Nazlı'ya aldım. Şapkası var köpek için diyor ama küçük Nazlı'ya tam birebir gelecek. Şöyle bir pelerini var. Pomponlu bir tane pomponlu şapkası var. Bunların ikisini Zühtü ile Nazlı'ya aldım. Nazlı'nınki 7 euro. Zühtü'nünki biraz pahalı geldi sonradan ama değiştirmek istemedim bulmuşken. Çünkü internetten sipariş verecektim bu yıl. Bulmuşken alayım dedim. Zühtü'nünki de 17 euro. Ondan sonra tabii ki bildiğiniz üzere telefonumu teslim aldım. Daha açmak nasip olmadı. Şimdilik bu kadar. Ben pizzamı hazırlamaya başlayacağım. Orada görüşürüz. Tekrar açarım kamerayı. Bye. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı bir iş için buradayız. Ne için mi buradayız? <laughs> Hemen gösteriyorum. Yeni iPhone 14'ümüz bugün büyük aksilikler <laughs> dolayısıyla elimize geç ulaşsa da ulaşmış bulunuyor. Şak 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 şak. Bir adet kuyruk görüyorsunuz. Kendisi Zühtü Bey'in kuyruğu. Gel buraya Zühtü. Ne? Kalk kamera kalk. Zühtü, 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 Zühtü. Sakin. Hop. Merhaba Zühtü. Evet, Zühtü'müze bir bay bay diyoruz. Hemen kutu açılışına geçiyoruz. Valla çok heyecanlıyım bugün. Yanlış adreslere mi gitmedi? Ben o yanlış adreslerden gidip bu iPhone'umu kurtarmadım mı? Başına neler mi gelmedi? Hemen şöyle. Daha şu an ilk defa açıyorum. Sözleşmem herhalde. Bir adet iPhone 14 Pro 256 GB Black. Bu da aldığım şirket KPN. Hollanda'da Turkcell gibi işleyen gayet başarılı bir şirket. Neyse, hemen kutu açılışımıza geçelim. Burada kontratımız var. iPhone 14 Pro 5 GB 205 G 256 GB.
Black, Space Black'miş. Ne black olduğunu öğrenmiş olduk. Space Black. Şimdi ben buna nasıl sahip oldum? Ne kadar aldım? Hepsini anlatacağım sizlere. Teker teker hepsini anlatacağım. Ama ilk önce şu kağıtları bir kenarıya koyalım. Şu kutumuzu bir açalım. Şurada yeşil bir ok işaretiyle kutu açılış yerini gösteriyor bize. Hazır mıyız arkadaşlar? Duyuyor musunuz bu sesi? Yes. İki tane var. Bir tane daha açalım. Yes. Dış tasarımı çok güzel. Kutunun. Çok heyecanlıyım. Aa, aa. Kutudan ters çıktı. Hep böyle yapıyorlardı, ben de yapacağım. Şöyle. Aa, ben yüzük dönük diye beklerdim. Şöyle bir canavar çıktı arkadaşlar. Kendisi iPhone 14 Pro. Merhaba de. Merhaba de arkadaşlarımıza. Merhaba. Allah dünyanın parası herhalde konuşur. Neyse. Bunu bir kenarıya alıyoruz. Kutunun içerisinde şöyle Type-C girişli bir kablosu bulunuyor. Şu bölmede. Ondan sonra bu her zamanki gibi içindeki aparatlar neler varmış diye bakıyoruz. Bir tane sim kart koyabilmemiz için iğne. Bir tane sticker yollamış Apple. Paraya kıymış. Yapıyorsun bu sporu Apple diyerekten her Apple alışımızda bu sloganımızı giydiriyoruz. Yalnız oğlan çok yakışıklı be. İnanılmaz geniş kamerası var. Yani çok çıkıntılı. Bugün bir alışveriş yaptım bunlar için ve bu alışverişim bugün bir aksesuar alışverişi de yaptım. Buraları ekstra kabarık olduğu için buralara da bir ekstra kılıf geliyormuş. Aldım. Deneyeceğim. İlk defa kullanıyorum. Şimdi jelatin sesine bakalım. Hep beraber. Of. Of diyorum. Of diyorum. Şimdi açalım. Ve gene aynı şekilde iki tarafa basarak açıyorum. Hello bebeğim. Welcome. Hadi kamatçı koma. Çok güzelmiş. Çok beğendim. Alırım ve maşallahınızı alırım arkadaşlar. Bir hayırlı olsunuzu alırım yani. Neyse. Çok heyecanlıyım. Ama ilk önce şey mi yapsak? Kılıfını mı yapıştırsak üstüne beraber, ne dersiniz? Herhalde daha doğru olur. Böyle bir kurulum murulum yapmadan bir kılıfını yapıştırayım üstüne ben. Altına üstü. Bir de ne aldığımı göstereyim size, beraber bakalım. Oğlumuz kalsın. Kenarda beklesin.
Şimdi telefonum için yaptığım alışverişi göstereyim size. Ne aldım? Bir tane iPhone 14 Pro için privacy camı aldım. Bu privacy cam ne oluyor? Böyle yüzü koyun baktığım zaman telefona her şeyi çok net görüyorum ama yandan böyle mesaj yazarken yanda böyle teyzeler bakarlar ya böyle. Hoşlanmıyorum o durumdan. O yüzden şöyle bir cam aldım. Yanlardan bakıldığı zaman aynı şu görüntüler dah görüyorlar. Kimse göremiyor. O yüzden 45 derecelik açıyla baktığın zaman değil, 90 derecelik açıyla baktığın zaman görebileceğim bir kılıf bu. Ekran koruyucu bu. Bir tane bundan aldım. Bir tane böyle hafif biraz kalın silikon aldım. Ben kendi telefonumda da iPhone 11 var bende. iPhone 11'de de aynısını kullanıyorum. Aynısı değil ama şeffaf bir kılıf kullanıyorum. Buradan bir tane iPhone 14 Pro şeffaf kılıfı aldım. Ama bu ilk defa kullanacağım bir şey. Ben de daha önce hiç deneyimlemedim. iPhone 14 Pro, Pro Max kamerası aynıymış. Böyle kamera koruyucu. Bunu da kullanmam şart. Çünkü gerçekten bir telefon, çıkıntılı bir telefon. Düştüğü zaman falan kamerası falan kırılsın istemiyorum. Öyle yani. Şimdi bunları takacağız beraber. Hadi bakalım. Hadi yapalım.
Dead to me, RIP buried. 무리들이 몰려온다 사죄해라 미리. Dead to me, RIP buried. 무릎 꿇고 고개 숙여 반성해라 피리. 왜 이래요? 잘못 오셨네요. 상관없는 자에게는 묻지 마세요. 손 깨끗이 씻고 and I live to tell the tale. 못이 박히게 얘기했지만 coffin and a nail. Buried so deep in your excrete. 누굴 탓해? 다 네가 한 짓. I've been mute, mute. I've been discreet. 알만한 사람 다 알아. 나 in these streets. 시끌벅적 시끌벅적 시끌벅적. 동네 시끄럽네요. 시끌벅적 시끌벅적 시끌벅적. 화난 사람 많네요. Come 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 hit you and run. They coming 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 for your ransom. 나 어째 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 call you lawyer. 못 막아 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 can't do nothing for ya. I said come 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 hit you and run. They coming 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 for your ransom. 나 어째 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 call you lawyer. 못 막아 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 can't do nothing for ya.
Dead to me, R.I.P. buried. Angry mob coming for you, pitchforks ready. Dead to me, with no Hail Marys. 이미 뜯겨버린 몸 no casket necessary. 무리들이 몰려온다 사죄해라 미리. 무릎 꿇고 고개 숙여 반성해라 피리. 거짓말에 말려버려 왜곡된 사실이. 고삐 풀린 말이 되면 너는 내게 시신. 어떡해요, 다 걸려버렸네요. 요즘이 어떤 시대인데 그런 짓을 해요. 망나니처럼 막 나갈 때 언제 꼭 계세요. 이제와 후회해봐도 달라질 건 없네요. Buried so deep in your excrete. 누굴 탓해, 다 네가 한 짓. I've been
Alo Şükriye abla, olamadın mı hala abone? Sağ tarafta aşağıda abone ol, abone. He? Nasıl görmüyor gözlerin onları? He? Yani Tinder'dan adamları like'lıyordun, swipe yapıyordun ya. Alemen adamlarına yazıyordun ama. Çok yakışıklısınız da hanımınız ölmeyecek mi? Öldüğü zaman beni alır mısınız? Bekar mısınız? Ay ben de bekarım. He? Hani böyle parmak var, ona basıyorsun ya, beğen tuşu. Adamları parmaklarken yapıyorsun ama. Makyajını yapıp bakkala çakkala vermeye gidince neyse sağlık olsun, canımız sağ olsun, yazıyorum bunları hep kenarıya. He. Neyse öptüm, hadi bay. Abone ol, abone. Beğen, paylaş, yorum yap. Ela ne oldu?
I see that reishi mushroom on the hemlock tree.
Hı? Az olur. Abone ol, beğen, abone. Hı. Kemal.
Gonna go get my ladder and bring it to my baby. Mushroom on the stump, mushroom on the stump, mushroom on the stump, mushroom on the stump.